Benim adım bebek. Yeni yüklemeyim ben. Evet arkadaşlar, ben yeni yüklemeyim. Reklam çıktı da o yüzden göremediniz. Ya ben annemi istiyorum ama. Geldim oğlum, ağlama, tamam ağlama.
Bak babam da işten geldi. Babası gelmiş.
Oğlum geldim tamam ağlama. Tamam hadi seni çok seviyorum be.
Kapı çaldı.
Beni seni. Ding dong. Kim geldi lan bebeğim? Evet, kim geldi? Aa, babası gelmiş, hoş geldin. Ben babası değilim, çöp adamı. O zaman git. Al bunu.
Anne çok güçlüymüşsün.
Evet oğlum, çok güçlüyüm. Ben geldim. Aa, babası gelmiş. Hoş geldin baba. Hoş bulduk kızım. Büyüyünce çok güzel okula gitmeye başlayacağım ben. Evet oğlum, seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Az önce kızım dedin, sonrasında oğlum dedin.
Rica ederim.
Kız mı erkek mi anlamadım arasını.
Kız.
Aa.
Benim adım Efe Berke. Abimle beraber sizi öldüreceğiz.
Kaan style'ı da çok iyi yapmışsın.
Google'dan indirip yükledim.
Ha.
Çok küçük çıkıyor.
Çok güzel olmuş lan.
Aa! Aa, ben de öldüm. <laughs> Nasıl ama? Evet. Elim acıdı ya. Ve ben mavi. O bu mavi nereden çıktı Rainbow Friends? Alın bunu. Lan bu bana vuruyor.
Rainbow Friends oynayalım mı?
Ben sizi yerim abi. Ben de yerim. Bunu Rainbow Friends karakterini yer. Ama kırmızı yemez.
Bir şey diyeceğim.
Çünkü o doktor. Aa!
Rainbow Friends oynayalım mı? Bir şey diyeceğim, Roblox'taki adı ne?
Hayır, kaçalım hadi, bu evi terk edelim. Tamam. Burası da beyaza beyaz evimiz. Karışamazsınız. Kaç kaç kaç. Ve sizi yakalayacağım. Benim kuyruğum var zaten.
Kedi. Bir göster.
<laughs> Seni çok seviyorum arkadaşım. Evet. Benim çünkü tipim senin gibi olduğu için. Evet, seni çok seviyorum. Bu sanırım bizim yanımıza katılmıyor. Evet, artık Ferfi ile geziniyor. Evet. Bu ne ya? <laughs> Gel bakayım. O şu an arkasını dönük ama beni fark etmiyor. Doğru ya. Gel buraya, sana tekme atacağım. Aa, bana kim tekme attı? Biliyorum. Bip. Aa. <laughs> Öl. Aa.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.